Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic nokta net'te X O R operatörünü göreceğiz. Şimdi şöyle yapalım, dersi anlatalım. E, dersi anlattıktan sonra örnek üzerinde X O R operatörünü size açıklayacağım. Şimdi şöyle ne yapalım? Forma bir tane buton yerleştirelim. Şu buton üzerindeki yazıyı değişelim. Ne yapıyorum? Şöyle sağ tıklıyorum. Properties. Buradan neye geliyorum? Text'e. Buraya ne yazalım? X O R operatörü yazalım. Şimdi ne yapalım? Şöyle butonu seçiyorum. Bakın. Ondan sonra şöyle butonu çift tıklıyorum. Buton neyine geldim? Click olayına. Şimdi dedik ya, ne yapacağız? Örneği göreceğiz. Örnekten sonra ben size açıklayacağım. Şimdi bakın şöyle dim diyorum. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Şöyle üç tane değişken tanımlayalım. A, B, C. Şöyle üç tane değişken tanımladık. S tipi de ne olsun? Byte. Şimdi şöyle diyelim. A eşittir şöyle ne olsun? dört olsun. B eşittir sekiz olsun. Ve işlemimizi ne yapalım? C değişkeninde görelim. A X O R B. Ve ne yapalım? Sonuçta mesaj box'ta şöyle bir görelim. Bakın ne dedik? Dedik ki A X O R B şöyle eşittir. Birleştir. Neyi birleştireceğim? Bakın şurada. Bakın şöyle birleştir. C değişkenini buraya çekeceğim. Bakın şöyle. Şimdi isterseniz bunu şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım işlem sonucu ne çıkıyor? X O R operatörü. Bakın tıklıyorum. A X O R B eşittir on iki çıktı. Peki şimdi şöyle diyelim. on iki nereden geldi? Bunu şöyle bir görelim. Şöyle bakın şuradan ne yapıyorum? Paint açıyorum. Şöyle ne yapalım? Bakın. Şöyle iki tane kutucuk çizelim. Ve bunları ne yapalım? Bunları şöyle sekize bölelim. Neden sekize böleceğim? Bakın şimdi şurada ne dedim? Byte. Byte ne yapar arkadaşlar? Hafızada bir byte'lık yer kaplar. E bir byte nedir? sekiz bittir. Onun için arkadaşlar şurada sekiz bölmeye ayıracağım. Şöyle burayı ikiye ayıralım. Şurayı da ikiye ayıralım. Şöyle. Şurayı ikiye ayıralım. Şurayı da ikiye ayıralım. Şöyle burayı da ikiye ayıralım. Şimdi bakın şöyle şuradan devam edelim. Bakın. Şuraya ne yazacağım? Bakın şöyle e, değerlerimi yazacağım. sıfır, iki, dört, sekiz, ikinin katları şeklinde ilerliyorum. on altı, otuz iki, altmış dört, şöyle altmış dört. Buraya ne yazacağım? yüz yirmi sekiz. Şimdi bakın ne dedik burada? dört ve sekiz sayılar. Bakalım. dört sayısı burada değil mi? Şurada bakın. dördü şurada bir olarak yazıyorum. sekiz sayısı da burada değil mi? Bakın şurada. sekiz sayısını da şurada bir olarak yaz-, yazıyorum. Geriye kalan yerlere ne yazacağım? Geriye kalan yerlere sıfır yazacağım. Bakın şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu böyle yaptım. Tamam. Şimdi şurada şu X O R operatörü dedik ya. Şu X O R operatörünü şöyle bir açıklayalım. Nedir? Bakın şöyle diyelim. Ne dedik? Dedik işte X O R operatörü. Bu X O R operatörü nedir? Buna şöyle kısaca ne diyelim? Bakın. Olayın mantığını şöyle kısa şekilde halledelim. Ne diyelim? Şöyle aynı ise ne, ne olacak sonuç? sıfır. Şöyle diyelim. Farklı ise farklı ise ne olacak? bir. Şimdi şuraya göre devam edelim. Bakın şurada notumuzu yazdık. Bakın arkadaşlar, sizden istediğim nedir? Şu yazdığımı şöyle bir yere not etmenizdir. Şöyle devam edelim. Şöyle buradan bir çizgi çekelim. İşlem sonucunu görelim. Bakın şuraya da ne yazalım? Buraya da şunu yazalım. X O R diyelim. Bakın şuraya X O R. Şöyle. Ne yaptım şurada arkadaşlar? dört ve sekiz sayısını X O R operatörüne göre karşılaştırdım. Bakın notta ne diyor? Aynı ise sıfır, farklı ise bir. O zaman şöyle yazalım. Bakın şurası nedir? Şurası aynı. E aynı ise ne yazacağım? sıfır. Bakın şu ikisi de sıfır bakın. Farklı ise ne yazacağım? Bakın şöyle farklı ise bakın şurası bir, şurası sıfır. Ne yazacağım? Farklı ise ne dedim? bir. O zaman buraya bir yazacağım. Bakın sıfır, bir nedir? Farklı. O zaman buraya ne yazacağım? bir. E bakın sıfır, sıfır. Aynı değil mi iki tanesi de? Bakın şu. Şurası arkadaşlar bakın şu da sıfır, bu da sıfır. O zaman buraya da sıfır yazacağım. Şunlar da sıfır olacak. Şimdi şöyle devam edelim. Bakın sonuç kaç çıktı? Şöyle sonucu görelim. Bakın sonuç şurada kaç? Şurası değil mi? Bakın şöyle. Şurası değil mi? Tamam, bu sayıya bakalım. Bu sayı kaç olacak? Şöyle çalıştırıp şuradan e, hesap makinesini bir çalıştıralım. Bakın. Hesap makinesi normal standartlarda böyle gelir. Şurada arkadaşlar standarttır. Bunu ne yapacağız? Birimsel yapacağız. Bakın şuradan ne yapıyorum? İkilik sisteme geliyorum. Bakın şuradan ikilik sistem. Burada hangi sayı çıktı? Bu sayı çıkmadı mı? Bakın şu. bir, bir, sıfır, sıfır. Tamam yazalım. Bakın şöyle bir. Şurada yazalım isterseniz. Bakın. bir, bir. Bakın şöyle. bir, bir. iki tane de sıfır.
Bunu ne yapalım şimdi? Ondalık sisteme çevirelim. Bakın on iki çıktı. Burada ne yazdı? on iki. E burada da bir çalıştırıp görelim. Bakalım sonuç kaç çıkıyor. Bakın sonuç on iki çıktı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.